Evet değerli arkadaşlar, her şeyi bitirdik. Çıkmış soruları çözdük. Son 10 yıldaki çıkmış soruların hepsini çözdük. Kanalımıza mevcut. Oynatma listesine gidip bulabilirsiniz. Limit, türev, integraldeki son 10 yılda çıkmış soruları çözdük. Orada mevcut PDF'leriyle beraber. Bunun yanında bundan sonra şimdi bazı arkadaşlarımız şöyle diyor. Hocam çok az sürem kaldı, ben ne yapacağım, hangi konuya odaklanayım diyorlar. Çünkü konu seçmeleri lazım. Son bir ay kalmış, 20 gün kalmış. Bunun için ne yaptık? Bütün çıkmış soruları analiz edeceğiz. Önce limit ve süreklilik için yapacağız. Daha sonra türev ve integral için yapacağız. Son AYT boyunca çıkmış, son 7-8 yılda çıkmış bütün soruları analiz edip bir sonraki yılda çıkan soru üzerine ne yapacağız? Bir tartışacağız. Siz de zaten kendiniz yani şey yaparken aşağı yorumunuzu bildirebilirsiniz. Şimdi bakalım neler sormuşlar ve 2025'te ne çıkacağına bir göz atmış olalım. Şimdi bakın 2018'de şöyle bir soru gelmiş. Bu soruya ne diyebiliriz? Bu soru bir limit kuralları sorusu. Limit kurallarını bilmeniz lazım. Bu soruyu çözebilmeniz için sizden beklenen şey limit özellikleri, limit kuralları hakkında bilgi sahibi olmanız. Şimdi 2018'de ne çıkmış diyoruz yine. Bakın limit kuralları sorusu çıkmış. Evet, bu aklımızda olsun. Şimdi devam ettim. 2019'da çıkan soruya bakıyorum. Biz buna ne diyoruz? Bunlara sadeleştirme gerektiren sorular diyorum ben bunlara. Sadeleştirme ihtiyacı duyan sorular. Yani burada ne var? Bunlar da belirsizlik soruları arkadaşlar. Belirsizlik giderme soruları. Belirsizlik giderme soruları bunlar. Bunlar da belirsizlik gidermeniz gerekiyor. Bunlar şart. Bir tane sadeleştirme sorusu dedik. Bir tane de ne gelmiş bakın. Önceki yılda da limit kuralları geldi. Şimdi devam ediyorum. İkinci yıla geldim. Burada bakın 2021'de biraz zorlamışlar. Burada yine sizden beklediği bakın logaritma bilmeniz lazım. Artı yine bir sadeleştirme sorusu aslında. Çarpanlar da var. Burada çarpanlara ayırma bileceksiniz. Çarpanlara ayırma sorusu. Son olarak limitle alakalı kısmına geldiğimiz zaman yine sadeleştirme istiyor. Yine bir sadeleştirme sorusu. Yine ne yapacağız? Belirsizlikten kurtulacağız. Demek ki sadeleştirme sorusu bakın 2 oldu. Ama bunlar bonus. Bunlar gelebilir. Çünkü LTI dediğimiz limit türev integral son konular olduğu için bundan önceki bütün her şeyi sorabilirler. Bütün her şey gelebilir. Logaritma gelebilir, çarpanlar ayırmayla birleştirebilir. ÖSYM bunları seviyor. Bu tarz birleştirmeleri seviyor. Çok hoşuna gidiyor böyle şeyler yapmak. 2021'de yapmışlar. Her zaman olmuyor. Ama ne dedik yine bakın ikinci sadeleştirme sorusu da. Evet, bu arada arkadaşlar sizin için mükemmel bir kurs hazırladım. Peki kursumuzda neler var? Öncelikle limit ve süreklilikten bütün konu anlatımlarını yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bütün her şeyi parça parça anlatıyoruz. Ayrı ayrı dersler şeklinde.
Daha sonra soru çözümlerimizi yapıyoruz. Farklı enteresan soru çözümleri, sorular seçiyoruz. Özel sorular seçiyoruz. Çözümler yapıyoruz bunları. Ve daha sonrasında da limit ve süreklilikten çıkmış. Bakın son 10 yılda 2015'ten bakın LYS soruları dahil ama AYT müfredatında olan sorular. 2015'ten 24'e kadar olan bütün soruları çözüyoruz. Ve buralarda PDF'leri de ekliyoruz ki önce siz kendiniz çözeceksiniz, sonra beraber çözmüş olacağız. Türevde yine konu anlatımlarımızı yapıyoruz. Bütün her şey ayrı ayrı. Ama bakın türevde çok fazla soru çözümü yapıyoruz ki bütün soru tiplerini irdelemiş olacağız. Bunun üzerine yine geldik 2015'ten 24'e kadar olan bütün çıkmış soruları çözüyoruz. Ve bunları sıraya göre koyuyoruz ki kafamıza daha rahat oturmuş olsunlar. Daha sonra integrale geçiyoruz. İntegralde de konu anlatımlarımızı yapıyoruz. Ve her konu anlatımında da birer ikişer soru çözüyoruz. Daha sonra soru çözümlerimize geliyoruz burada. 7-8 ders boyunca soru çözüyoruz. Ve en son ne yapıyoruz? Bakın integralde yine son 10 yılda çıkmış bütün soruları burada çözmüş oluyoruz. Buna ek olarak da mini denemeler hazırlıyoruz. Bunlar sayıları artmaya devam edecek. Önce PDF'lerini koyuyoruz buraya. Daha sonra da ne yapacağız? Bunları da her birinden 5'er soru olacak şekilde, limit türevi integral olacak şekilde hepsini bu şekilde çözüyoruz ve bu konuları tamamen oturtmuş oluyoruz. Ne yapacağım? Linkini koyacağım aşağı açıklama kısmına linkini koyuyorum. Kesinlikle ve kesinlikle ne yapmıyorsunuz? İncelemeyi unutmuyorsunuz değerli arkadaşlar. Gelmiş oldu. Şimdi devam ediyorum. Bir sonraki yıla geçtim. ABC demiş vesaire vesaire. Bakın burada yine çok zorlamamış. 2022 zaten biraz kolay bir sınavdı. Burada çok zorlamamış. Yine bizden istediği şey ne burada bakın? Birer alt kümesi olduğunu, fonksiyonları tanımlanıyor demiş. Ve bunların limitleri var bakın. Fx'in limiti varmış. Limiti olabilmesi için x de a'ya gitmiş. Yine burada ne yapacağım haliyle? Yukarıda da bunu götürecek bir şey olacak ki bunun limiti olsun. O zaman yine belirsizlik giderme sorusu diyorum. Belirsizlik giderme. Yine bir belirsizlik giderme sorusu. Biraz daha kolayından bu. Bakın 3 oldu. 3 tane belirsizlik giderme sorusu olmuş oldu. 24'e geldim. Yine aynı şey. Burada geldiğim zaman yine bakın bir belirsizlik giderme sorusu var. Neden? Çünkü ben buraya 1 yazarsam ne olacak? Yukarıda aşağıda 0 bölü 0 belirsizliği olacak. Burada yapacağım şey neydi yine? Şu aşağıda tanımsız yapan şu sıfırdan kurtulmak, yukarıyla sadeleştirmek. Demek ki yine bir belirsizlik giderme diyorum. Belirsizlik giderme diyorum ve bu belirsizlik giderme 4 oldu. 4 tane belirsizlik giderme var. Bir tane de ne var? Limit kuralları.
Şimdi arkadaşım, normalde bütün konulara çalışmış olmak istenen şeydir. Ama yetiştiremediysen bütün konuları yapacağın şey ne? Belirsizlik gidermeye çalışmak. Çünkü bakın 5 tane soru sorulmuş. YKS boyunca 5 tane soru sormuş. Bunun 4 tanesi belirsizlik giderme ise bakın %80 ihtimalle gelecek. %20 ihtimalle de ne gelecek? Limit kuralları gelecek. Bu iki konu. Daha farklı bir konu gelebilir mi? Daha gelmedi. Şimdiye kadar gelmedi. Bundan sonra gelip gelemeyeceğinden emin değiliz. Tabii ki limitin tamamına hakim olmanız en iyidir. Ama bunları bilerek de sınava girmiş olmanız ya da bu konuyu en azından kuvvetlendirmeniz sizin için çok iyi olacaktır. Şimdi bir taraftan da süreklilik tarafına geçelim. Bir de sürekliliğe bakalım. Süreklilikte neler çıkmış? YKS boyunca. Çünkü 7 yıl boyunca YKS yapıldı, AYT yapıldı. Bunun ikisinde 2020 ve 23 yıllarında sorulmadığı için 5 yılda soruldu. Sadece şu anlık elimizde 5 yıllık data var. Son 5 yıla bakacağız sadece. Son 5 yıla derken 2 yılı çıkarttık. 2018-24 arasına bakacağız. 24 arasına bakacağız. Bunlar üzerinden bir istatistik kurmamız lazım. Şimdi sorumuza baktık. Süreklidir diyor. Bakın. Üçlü parçalı fonksiyonda süreklilik. Üçlü bir parçalı fonksiyon sormuş. Bunda süreklilik istiyor. Geçtim. İlk soru bu. İkinci soruda bakın yine üçlü bir parçalı fonksiyon var. Burada süreksiz olduğu bir nokta demiş. Yine üçlü sormuş. Bakın yine bir parçalı fonksiyon sormuş. Yine aynı şey aslında. Birçok şey aynı. Sadece burada bir eklenti yapmış. Bir nokta süreksiz diyor. Buna göre bula bula yine buradaki belirsiz olmayan şeyleri A'yı falan çekmem gerekiyor. Aslında yine parçalı fonksiyonda süreklilik diyebiliriz. Parçalı fonksiyonda süreklilik. Bu 2 diyebiliriz bunun için. Bir sonraki soruya geçtim. Bakın yine ne var? Yine üçlü. Yine üçlü var. Yine birebir aynı. Bu sefer ne yapmış? İşte sınır değerlerini bilmiyoruz. Diğerlerinde sınır değerleri biliniyordu bakın. 2 yılda sınır değerleri biliniyor. Soldaki fonksiyon bilinmiyordu. Bu sefer ne yapmış? Değiştirmiş. Fonksiyonlar biliniyor, sınır değerleri bilinmiyor. Yine parçalı fonksiyonda süreklilik. Parçalı fonksiyonda süreklilik diyor. Geçtim. A B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayı kümesi üzerinde tanımlı vesaire vesaire. Bu sefer ne yapmış? Bakın iki tane ikili parçalı fonksiyon kullanmış. 2 çarpı 2 parçalı fonksiyon kullanmış yine. Diğerinden farklı olarak sadece ne yapmış? Diğerlerinde bakın birer tane fonksiyon vardı. Hep fx. Üçer tane parçalı fonksiyon vermişti. İkişer tane sınır değeri vardı. Bunda ne yapmış? Ayrı fonksiyonların birer sınır değeri var. Aslında yine birebir neredeyse yine bir parçalı fonksiyon sorusu olabilir. Buna 4 diyebiliriz. Son olarak geldik. Bu sefer ne çıktı? Karşımıza bakın grafik çıktı. Grafik.
Sadece bakın 2024'teki süreklilikte grafik sormuşlar. Bizden grafik üzerine bir şeyler istemişler. İlk defa 2024'te böyle bir şey olmuş. Demek ki toparlayacak olursak bir tane grafik sorusu var. 4 tane de parçalı fonksiyonda süreklilik var. Şimdi düşündüğümüz zaman bakın burası %20, burası %80. Şimdi gelecek yıl 2025 yılında da gelme ihtimalleri ne yapıyorsunuz? Tabii ki bunun daha kuvvetli olduğunu gördük. Beraberce görüyoruz. Şu ifade %80 parçalı fonksiyon gelme ihtimali oldukça yüksek. Grafik sadece 2024'te sormuş. Bir daha gidilebilir mi? Belki gidilebilir. Çünkü ÖSYM artık renkli şeyleri daha çok seviyor. Grafik, şekil tarzı şeyleri daha çok seviyor. Onları yapmayı daha çok seviyor. Bu yüzden bunu bilmek lazım. Zaten oldukça bu da kolay bir soruydu. Çok zor değildi. Bu grafik sorusu da sürekliliğin aslında ne olduğunu, tanımını az çok bilmek gerekiyordu. Süreklilik üzerine o meseleyi bilmek gerekiyordu. Buna grafikte yine süreklilik kuralları diyebiliriz. Demek ki bu ikisine odaklanmak lazım. Eğer zamanınız kısıtlıysa şu ikisine odaklandığınız zaman sizin için ne olacaktır? Faydalı olmuş olacaktır. Burada bitiriyoruz. Bundan sonrakilerinde ne yapacağız? Türev ve integral için ne yapacağız? Bu şekilde yine bir analiz yapmış olacağız. Orada tabii analizimiz biraz daha geniş olacak. Çünkü burada direkt her birinde birer tane soru olduğu için her yıl çok fazla dağılmamış ama türev integrali biraz daha dağıldığını görmüş olacağız.